Eğer bir ameliyat gündeminiz varsa ya da olma ihtimali 8. evinizden güneş geçerken bunu yaptırmak belki iyi bile olabilir. Tabii ki her şey öncelikle doktorunuza danışmanızda fayda var. Merkür nerede? Merkür Aslan Burcu'nda 9. evinizde. 9. evi biz astroloji çok seviyoruz. Çünkü bilgiyi anlatıyor, öğrenmeyi anlatıyor, uzakları anlatıyor, yurt dışı, yabancılar, seyahatleri anlatıyor, felsefeyi anlatıyor, sosyal medya, basın, yayın, değil mi? Harika bir alan, spiritüel konuları anlatıyor. Merkür neredeyse aklımız fikrimiz de buradadır. Birazcık demek ki Merkür burada olduğu için bu konularla ilgileneceğiz. Ama gelin görün ki 17 Temmuz'da Merkür Retro'ya başlayacak ve Merkür sizlerin doğum haritasının 7. evinin yöneticisi. 7. evde ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilikleri anlatıyor. Yani eğer yalnızsınız, ex aşk geri dönüyor. Tabii ex'ten next olmaz diyoruz her zaman <laughs> ama tabii ki karar sizlerin. 7. evinizin yöneticisi Merkür 9. evinizde retro yapacak. Aslan Burcu'nda uzaklardan hem de böyle birileri sizi gelip bulacak. Arayacaklar, soracaklar, yeniden olur mu diyecekler. Açıkçası yükseleninizde de güzel bir açı yaptığı için ben ne kadar ex'ten next olmaz desem de birçoğunuz